Herkese merhabalar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Berkay. Bugün sizlere yeni bir projeden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu projemiz Metaverse'e dayalı Play to Earn bir oyun projesi aslında. Öncelikle hatırlarsınız ki sizlere Metaverse ile alakalı ilk videomu çektiğimde bu videoyu Metaverse'ler ve Play to Earn oyunları başlığı altında yayınlamıştık arkadaşlar. Ve benim burada Metaverse'leri Play to Earn oyunlarıyla bağdaştırmamda aslında önemli bir sebep vardı. Çünkü Metaverse projelerini incelediğimizde aslında bu Metaverse projelerinin iki ana dala ayrıldığını görebiliyorum. Bazıları V R R dediğimiz özellikle sanal gerçeklik gözlükleriyle ön plana çıkan, yani sanal gerçeklik teknolojileriyle ön plana çıkan ve bizlere daha çok sosyal medya platformu gibi gelişmiş bir yeni nesil sosyal medya platformu olacakmışçasına bizlere hep birlikte sosyalleşebileceğimiz, iletişim kurabileceğimiz bir metaverse platformları olabilecek projeler ön plana çıkarken yine bir kısımda da bazı metaverse projeleri özellikle Play to Earn dediğimiz oyna kazana dayalı veya kendi içerisinde farklı bir sistemi olan oyunlaştırılmış DeFi diyebileceğimiz bazı projeler ön plana çıkıyor. Özellikle geçtiğimiz hafta Metaverse'lere aşırı bir ilgi vardı. V R R dediğimiz sanal gerçeklik teknolojileriyle bağlantılı olan projeler çok fazla derecede talep gördü. Bizlere çok yüksek karlar bıraktı arkadaşlar. Zaten bizim oluşturmuş olduğumuz sepetlerde V R R ile alakalı Metaverse projeleri oldukça sıkça yer alıyordu ve çok yüksek artışlar sergilediler. Ancak bizim Play to Earn oyunlarıyla alakalı da yine projelerimiz vardı. Mesela Sand gibi, o da Binance'da halihazır listeli ve yaklaşık iki kat artış sergiledi biz sepetimizde bahsettiğimizden beri. Zaten bu projeleri şunu da söylemeliyim ki hem V R R teknolojileriyle bağlantılı olup hem oyna kazanlarla da bağlantılı olup ikisini harmanlayabilir arkadaşlar. Ancak ilk başta bunlar şu an için, e, bir konuya daha çok önem veriyor veya bir konuyla daha çok ön plana çıkıyor gibi gözüküyorken eminim ki ilerleyen zamanda bütün bu iki ana konu da harmanlanacaktır, birleşecektir arkadaşlar. Şimdi biz yine böyle bir projeyle karşı karşıyayız. Özellikle böyle bir projeyi hızlıca ilk çıktığı zamanlarda keşfetmek ve bizim çok avantajımıza olabileceğini düşünüyoruz. Bu yüzden sizlere Polka City'den bahsedeceğim. Şimdi özellikle CoinMarketCap'ten bir ana görünüşe baktıktan sonra size şunu söylemeliyim ki arkadaşlar, aslında Vice City oyununu bilirsiniz. Vice City'nin blockchain versiyonuyla karşı karşıyayız. Bunları birazdan özetleyeceğim. Şimdi gelin CoinMarketCap'ten öncelikle bir bakalım. Şimdi Polka City projesinin P O L C veya P O L C diyebileceğimiz hem Ethereum ağında hem de Binance Smart Chain ağında olan bir token'ı var arkadaşlar. Şu an bir nokta sıfır dokuz dolar civarlarında. Hemen buradan matematiksel olarak da baktığımızda verilerine on milyon dolarlık bir market cap değerine sahip arkadaşlar. Gerçekten de uygun bir piyasa değeri on milyon dolar. Hani çok çok katlanabilecek bir seviyede şu an. Burada baktığımızda denetimler kısmında CertiK güvenlik raporunu da görebiliyoruz. Ayrıca buna tıkladığımızda yine ayrıntılı olarak CertiK güvenlik raporunu, audit raporunu inceleyebileceğimiz bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Bunu da yine isteyenler ayrıntılı olarak inceleyebiliyorlar CoinMarketCap'ten baktıklarında. Yine ana sayfadan takım dedikleri bölüme de girdiğimizde Polka City projesiyle alakalı LinkedIn sayfası oluşturmuşlar ve bu LinkedIn sayfasının hemen altında bütün projedeki yer alan kişilerin LinkedIn profillerine şeffaf bir şekilde ulaşabiliyoruz. Sadece size co-founder'larından örnek vermem gerekirse bakın bu kişi beş yüzden fazla LinkedIn'de bağlantı edinmiş, bir sürü farklı teknolojik alanda makaleler ve çalışmalar yayınlamış birisi arkadaşlar ve bu projenin kuruculuğunu ve yöneticiliğini üstlenmiş. O yüzden buradan takıma da yine çok ayrıntılı ve şeffaf bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gerekli ayrıntılara da bakabilirsiniz. Şimdi özellikle gelin sizlere Polka City'yi Medium'da yayınlanmış olan makaleleri üzerinden özetleyeyim arkadaşlar. Ne demiştim? Polka City aslında bildiğimiz bu G T A Vice City oyununun blockchain versiyonu desek hani bir yanlışlık görmüyorum böyle söylemekte. Tamamen bütün her şeyin blockchain zincirine geçirilebileceği ve bunun da yolu N F T'lerden geçecek bir oyun tasarlıyorlar arkadaşlar ve gerçekten çok özgür ruhlu bir oyun tasarlamaya çalışıyorlar. İçerisinde arabalardan tutun bu arabaların benzin istasyonlarına kadar düşünülmüş ve bir sisteme dahil edilmeye çalışan bir projeyle karşı karşıyayız. Burada evler yapabileceğiz, belirli farklı gelir kaynakları elde edebileceğimiz reklam panolarından tutun işletmelere kadar veya farklı iş kollarına kadar bir sürü farklı şeyi N F T'leştirerek karşımıza çıkarmışlar arkadaşlar. Özellikle bu oyuna herkes girebilecek. Bu arada oyunu oynamamız için önceden bir şey satın almamıza kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Ancak biraz sonra size satışlardan da bahsedeceğim. Bazı alabileceğimiz N F T'ler belki de ilerleyen zamanda bizlere hem pasif gelir sağlayabilir, hem aktif gelir sağlayabilir, hem de daha farklı şekillerde buradaki oyunda işlerimizi kolaylaştırabilir.
Yine baktığımızda oyun içindeki şeylerin görevleriyle alakalı bir sürü farklı ayrıntı burada bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela dronlar var. Özellikle dronlar Treasure Hunt dedikleri ödül toplama görevlerinde çokça kullanılacakmış. Hatta oyunun ilk yayınlanacak olan mini kısmı bu dronlarla ilgili olacağıyla ilgili bir yazı da okudum. Yine dronların N F T şeklinde satışları gerçekleşiyor. Ee, Polc tokenlarını PancakeSwap'ta, Gate nokta i o'da Binance Smart Chain ağıyla likidite eklediklerini söylemişler. Ayrıyetten yine Uniswap'tan veya M X C borsasından Ethereum ağı üzerinden olan şekliyle de satın alabiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada özelleştirilmiş avatarlar, araç modelleri, bina modelleri gibi bir sürü farklı video ve görseli Medium makalesinde bulabiliyoruz. Ben bu oyunun mekaniklerine de baktığımda gerçekten avatarımızı hareket ettirmemiz olsun, araba sürüşleri olsun çok keyif verici şekilde güzel bir mekaniklerle tasarlanmış durumda. O yüzden oyunu burada yatırım yapmasak bile ilerleyen zamanda bir şekilde girip oynayabilmek de kesinlikle eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle bu oyunun içinde, hatta bu Polka City şehrinin içinde güzel bir ekonomi modeli, güzel bir ekonomi oluşturabilirlerse gayet tadından yenmeyecek derecede hoş bir proje olabileceğini düşünüyorum. Burada yine oluşturmuş oldukları grafiklerin sanat tasarımı hakkında, e, bilgiler vermişler. Yine ayrıntılı olarak bütün N F T'lerin ne işe yarayabileceğinden, araba sürüşüyle alakalı şu an için yapmış oldukları çalışmalardan bahsetmişler arkadaşlar. Mesela yine burada taksi var arkadaşlar. Bunun satışı gerçekleşmiş ancak marketplace'lerinde satılıyor. Yani taksiyle bir taşımacılık bile yapabileceğiz belki aslında. Ve tabii ki de bu Polka City şehrinin ana parası da ne olacak? Bu Polc isimli tokenları olacak. Burada mesela örnek olarak bir şehir görebiliyoruz Polka City üzerinde ve bütün buradaki her şey blockchain'e geçirilmiş olacak arkadaşlar. Yani bu binada belki bir N F T şeklinde veya bu futbol sahası ve havuzdan tutun en küçük ayrıntılar bile blockchain'e geçirilerek hem inşa edip kendi sahip olduğumuz şekilde tasarlayabileceğiz, hem bunların ticaretini gerçekleştirebileceğiz, hem de daha bir sürü farklı şeye buradan ulaşabileceğiz arkadaşlar. Yine burada bu Treasure Hunt dediğim ilk hazine avından bahsediyor. Binance Smart Chain'den bahsediyor ve daha buradaki diğer oyunda satmış oldukları N F T'lerin ayrıntılarını bulabiliyorsunuz. Mesela şu an gym, yani spor salonu satışı aktif durumda. Bu spor salonunun size hem bu N F T'yi stake ederek getireceği pasif gelirden bahsetmiş. Şu an yüzde yüz otuz A P Y oranıyla bunu aldığımızda stake de edebiliyoruz. Yani size şöyle söyleyeyim, birazdan yine göstereceğim. Şu an otuz bin Polc ki bu da aslında güzel bir miktara denk geliyor. Ancak otuz bin Polc'yi aldığımız bir Gem'in şu an bize stake'ten getirisi haftada yedi yüz elli Polc olarak geri dönüyor arkadaşlar. Bunun da A P Y'si yüzde otuz olarak hesaplanmış durumda. Ayrıca oyun açıldığında bu spor salonları bize içinde düzenlenecek olan etkinliklerden komisyon da sağlayacak arkadaşlar. Böyle bir kazanç kapısı da elde edeceğini söylüyorlar. Yine bunun daha sonrasında satabilirsiniz veya pasif gelirinden de yararlanabilirsiniz veya oyunu oynayarak aktif gelirinden de yararlanabiliyorsunuz. Hani şu an kuluçka döneminde olan bir oyuna bu kadar yatırım yapmak sizin bileceğiniz bir iş arkadaşlar. Gerçekten herkesin yapabileceği bir yatırım da değil, ancak her şeye yatırımını yapmak zorunda da değiliz. Ufak tefek bir şey alabiliriz, token'ından alabiliriz, hiç almayıp takip de edebiliriz. Ancak bilmekte yarar var kesinlikle. Bildiğimiz tek şey bu. Yine spor salonunda veya daha farklı stadyumlarda düzenlenecek etkinliklerden tutun da arkadaşlar her türlü şeyden bahsetmişler. Yine burada şehir kurmayla alakalı fragmanlar yayınlamışlar. Buradaki Medium sayfasını da inceleyerek daha bir sürü farklı ayrıntıya ulaşabiliyorsunuz. Şimdi buradan mesela o size bahsettiğim satılan ögelerden de biraz konuşalım. Mesela şu an hali hazırda satışı gerçekleşen ürünlere baktığımızda bakın havaalanı satılıyormuş, araba modelleri satılıyormuş, Polka Plane türünde bir uçak modeli satılıyormuş. Yine Pitbull cinsinde evcil hayvan satılıyor. Ve burada daha önceki satışları da görebiliyoruz. İsterseniz onlara da bir bakalım. Sold out olmuş olan ürünlerde banka satılmış, spor stadyumu satılmış, limuzinden tutun da taksiye kadar aklınıza gelebilecek bir sürü farklı işletme, ürün satılmış. Ben özellikle bu reklam panosunu kaçırdığıma çok üzüldüm. Hem fiyatı uygunmuş hem de e, belki de Polc'nin fiyatı daha düşüktü bu ürün satıldığında. Ve yine şu anda da hali hazırdaki satışlar değerlendirilebilir. Burada bahsettiğim o dronların satışları var. Araba modellerinin. Yine videonun başında konuştuğumuz Polka Gym'in burada satışı var. Ve burada A P Y oranlarını görebiliyoruz. Haftalık bize Polc getirisini pasif gelirden görebiliyoruz. Ayrıca dediğim gibi bunlar oyun açıldığında da hem oyundaki işlerimizi kolaylaştırabilir hem de aktif gelir sağlayabilir. Ancak N F T'lere bir yatırım yapılmasa da token'ına da bir yatırım yapılabilir. Eğer kendi araştırmalarınız sonucunda buna güvendiyseniz. Yine CoinMarketCap'in aşağı kısmına indiğinizde Gate nokta i o, M X C gibi borsalarda bunun listeli olduğunu görebiliyorsunuz. Ayrıca Uniswap, PancakeSwap'tan da, e, alım satım işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dileyen CoinMarketCap'ten istediği uygun olan kısımdan bunu da yapabilir, ı, takip de edebilir. Artık bu size kalmış. Bizler bu projeyi gayet beğendik. Sizlere de anlatmak istedik.
Yine diğer projeler geldiğinde haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri aramızda görmek bizleri çok sevindirecektir. Benim bu projeyle ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.